Tamam, sen de başlat, ben de arkadaş çekeyim buraya. Tamamdır. Yağız. Kanka ben şu premium'u takası yapalım. PP girelim direkt. Sen bana abi ammo getirirsin. Bir şey yapalım. Aynen öyle ya. Aynen. Sen vereceksin bize. Altı boş abi. Sonra premium kodunu nereye yazayım? Skype'ten mi yazayım? Skype'ten mi yazayım? Grubu kabul et de gruptan yazayım o zaman. Alttan yazarsam. Grup attım sana. Oldu mu?
Telefon çalıyor ya.
İnternet biraz sıkıntılı da. Yapalım şu takası. Az önce de gitti zaten kaç kere. Ses geliyor mu? 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bekliyorum. Hala bekliyorum. Evet, kaç kere yazacağım? Nereden yazacağım? Skype'ten mi yazacağım? Oyundan mı yazacağım kardeş? Abarttın sen de. Gören de hırsız sanacak amına. <laughs> Aynen öyle.
Nereye yazayım? Oyundan yazmayayım. Skype'ten mi yazayım premium kodunu? Tamam. Skype'ten yazayım. Bekle, oyun altı atayım o zaman. Tamam. Yazıyorum. Kodun ismi ananın amına kadar yolum var kanka.